Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler getirdim. Uzak Şehir dizisi dış çekimleri devam ediyor. İşte başrol oyuncu, yakışıklı oyuncu Ozan Akbaba'nın kamera arkasından yepyeni görüntüleri geldi. Sahnesi çekilirken kamera arkasından yepyeni görüntüleri gelen Uzak Şehir dizisinin sevilen oyuncusu Ozan Akbaba'dan muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Ozan Akbaba'nın sette hayranlarıyla birlikte muhteşem kareleri de gelmeye devam ediyor. 19. bölüm set çekimleri devam ediyor. Mardin'de çekimleri devam eden Uzak Şehir dizisinin oyuncularından birbirinden güzel muhteşem set görüntüleri, kamera arkası paylaşımları gelmeye devam ediyor. Birbirinden yeni oyuncularıyla dikkat çeken Uzak Şehir dizisi merak konusu oldu. Bakalım Uzak Şehir dizisi 19. bölümüyle nasıl etki yaratacak? Dizinin sevilen oyuncularından birbirinden yeni görüntüleri ve kamera arkası paylaşımları sizler için yayınlamaya devam edeceğim. Sizler de Uzak Şehir dizisinin sevilen ve ünlü oyuncularından gelen yepyeni haber ve bilgileri, muhteşem set paylaşımlarını anında izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Ozan Akbaba'dan birbirinden yeni set görüntüleri, muhteşem paylaşımları gelmeye devam ederken ben de sizler için anında yayınlamaya devam edeceğim. Eğer sizler de bu tarz videolardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.